Merhaba arkadaşlar. Erhan Çelikel T V kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, John Dere altı bin iki yüz on beş R serisinin e, incelemesini yapacağız. E, bildiğim kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla sizlere bu traktörü tanıtmak isteyeceğim. Traktörümüz gördüğünüz gibi bu şekilde John Deere'nin e, büyük bir traktörü arkadaşlar. Güzel, gayet büyük. Bakalım traktörümüzün ne gibi özellikleri var. Evet arkadaşlar, John Dere altı bin iki yüz on beş R serisi e, büyük bir traktör gördüğünüz gibi sizlere bunun e, elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım, göstermeye çalışacağım. E, Kösreli kasabası Geç Tarım'a ait bir traktör bu arkadaşlar. E, şöyle ön tarafındaki tampon orijinal değil. Bunu e, Geç Tarım İbrahim Geç kendisi yaptırmış. Çok güzel, traktörün jant rengine uygun renkte boyanmış ve traktöre ayrı bir güzellik katmış. Bunun önüne çekisini yapmışlar. Römork takılmak için biz buralarda kullanılıyor. Ee, gerçi her yerde kullanılıyordur. Ee, ön tarafa römork takıp çekmek için burada ağırlıklarımız mevcut gördüğünüz gibi. Evet, on sekiz tane ağırlığımız ellişer kilogramdan arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi sekiz yüz kilogram yapıyor. elli kilogram her bir tanesi. on sekiz tane var ve artı üzerine tampon da eklendiğinde tahmini bir ton önüne ağırlık yapılmış. Çok güzel bir aydınlatma yapılmış ön tarafına. İki tane direkt normal e, ileriyi gösteren e, farlarımız var. E, birer tane de yanlara konulmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan tarafta e, traktörün yan tarafını aydınlatıyor. Yukarıda e, kabinin üzerinde de var arkadaşlar. üç altı tane, üç sağda üç solda, şöyle göstereyim, altı tane. Onlar da güzel e, yerine konmuş. Sağ tarafta Döner yanar lambamız var. Ondan sonra sol tarafta egzozumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir egzoz çıkıyor. Buradan sinyalizasyon sistemi John Dere altmış iki on beş R, altı bin iki yüz on beş R serisi. Ee, bu şekilde lastik ebatlarına bir bakalım. Evet, ön tekerimiz gördüğünüz gibi ee, beş yüz kırka altmış beş otuz jant büyüklüğünde. Ee, ön taraftan bu şekilde gözüküyor. Ee, neredeyse ön tekeri normal traktörlerin, küçük yani traktörlerin arka teker ebatına yakın. Büyük bir mazot depomuz var. Ee, AdBlue ile birlikte kullanılıyor. AdBlue ve mazot. Ee, burada orijinal John Deere'nin takım sandığı yukarıya koğuşlandırılmış. Ee, sağ sinyalizasyon ve park. Böyle buradan yukarıda aynamız var. Kapılarımız hidrolik, e, pistonlarla hidrolik amortisörlü kapımız bu şekilde. Evet. Ve gördüğünüz gibi traktör yüksek olduğu için dört tane basamağı mevcut. Arka tekerimiz de arkadaşlar altı yüz elliye altmış beş çap kırk iki jant. Devasa büyük ve üzerinde iki yüz beş kilogram sol olmak üzere, sağ tarafta da aynı şekilde iki yüz beş dört yüz on kilogram ekstra ağırlık takılmış. Arka tarafına doğru geçtiğimizde evet, yan kollarımız kurt ağızlı bu şekilde. Ee, kabin süspansiyonu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kabin için yapılmış kabin süspansiyonu hidrolik aksamlı. Ee, yan kollarımız yine gördüğünüz gibi bu şekilde yan kollarımız. Ondan sonracığıma evet, burada arkadaşlar olması gereken hidrolik orta kol, hidrolik çift, çift e, hidrolik aksamlı, çift hortumlu diyelim. Onun haricinde de orta kolu çıktığımızda altı tane daha hidrolik çıkışı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Soket yerine iki burada, iki burada, iki de burada, altı, iki, dört, altı. Bir de orta kol için sabit var. Toplam sekiz oluyor. Burada bir tane soket var. Elektrik römork taktığımızda arka aksamların elektrik aksamı için e, hidrolik şekli bu şekilde.
Gördüğünüz gibi çeki demirimiz. Burada kuyruk milimiz bu şekilde. Burada da arka e, hidrolik aksamının yağı konuluyor yanılmıyorsam buradan. Yanlışlarım olabilir. Hani ben gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla tanıtmaya çalışıyorum. Evet, arkada bir e, aydınlatma var orada. E, yanılmazsam şey gibi, projektör gibi bir şey aydınlatma. Bir tane de sol tarafta var ve korna sistemi var altında herhalde ötüyor. Ee, tabii ki şimdiki traktörlerimize yapılan arkadan hidrolik aksamı kontrol etmek için burada hidroliği indirip kaldırmak için, e, yan kolları indirip kaldırmak için aksamımız mevcut. Hemen yan tarafta kuyruk miline müdahale edilebiliyor. Burada yine stop lambaları, sinyalizasyon aynı şekilde. Burada da stop lambası ve sinyalizasyon. E, işi bilenlere diyor. John Dere Adana Ceyhan'da Geç Tarım'a ait. Bu traktörün son günleri burada. Ee, bu traktör gidecek. Bunun iki yüz elli beygirliği gelecek arkadaşlar. Evet, John Deere'nin e, kuyruk mili normal traktörlerden farklı arkadaşlar. Normal traktörlerin kuyruk milleri traktörün kendi motor gücünden e, bir on beygirlik, işte traktörün gücüne göre bir güç alır. Ama John Dere e, kuyruk miline giden gücü motorun beygir gücünden bağımsız olarak içerisinde bir sistem oluşturmuş ve o şekilde e, kuyruk miline yansıtmış arkadaşlar. Traktörümüz minimum iki yüz on beş beygir e, olarak gösteriliyor ama motor gücü iki yüz elli beygir aslında. Yani iki yüz elli beygiri üretiyor traktörün motoru. Ama bu tabii ki tarlada kullanılırken arka aksamlara gelene kadar e, iki yüz on beş beygire iner diyor minimum diyor. Yani en zor şartlarda size iki yüz on beş beygir gücü sağlar diyor. Yani John Deere'de bu şekilde arkadaşlar. E, çok güzel, gösterişli ve e, kabin süspansiyonu ayrı olan, e, kabinin içi geniş olan bir traktör. Birazdan kabin içerisinde göstereceğim size. Evet, şimdi kabin içinde e, İbrahim Geç'in oğlu, traktör sahibinin oğlu e, Tahir Ali Geç ile birlikte kabin içini anlatacağım. Gördüğünüz gibi dört basamak var. Çıkıyorum. Evet. Merhaba Tahir kardeş. Nasılsın?
Merhaba merhaba dayı.
Evet.
Vallahi iyiyiz çok şükür.
Tahir bu traktörün e, usta kullanıcılarından, çünkü sürekli bunun içinde her şeyini biliyor. Şimdi bize kısaca içini anlatacak. Evet, traktörümüzün mesela önce göğsünden başlayalım.
Göğsümüz bu şekilde altmış kilometre hıza ulaşıyor. Sağ tarafta kilometre hız, sol tarafta devir saati üç bin devir gösteriyor. Stop, e, ikaz ışıkları, sin sinyal. Sağ tarafta e, farlarımız açılıyor. Park farları açıyor. Evet, ışıklarımız bu şekilde yanıyor. Gördüğünüz gibi ikaz lambalarımızın hepsi yandı. Burada şatılımız var arkadaşlar. Evet, şatılı anlat mesela bize.
Şimdi e, dayı bu e, bildiğimiz aslında arabalarda falan da var. Boş, boş vitesi bu.
Boş, boş.
Bu da a, motoru e, çalışırken bunu alabiliriz veya buna. Bu da park. Aynı otomatik arabalar gibi.
Park. E, el freni gibi yani park.
Söndürürken bunu tavsiye ediyor. Yani John Deere'ciler bizim.
Kontağı kapatmıyorsun, bu şekilde mi?
Evet, önce bunu alıyorsun ve ondan sonra motoru söndürüyorsun bu şekilde.
Ondan sonra parka alıyorsun.
Evet. Bu da e, motor ileri geri. Şimdi motoru böyle bıraktığımız zaman neden park diyoruz?
Tarlada.
Motoru böyle bırakıp söndürdüğümüz zaman, çalıştırdığımız zaman <clears throat> ileri vites attığımız zaman motor gitmez. Motorun yeniden parka alıp ondan sonra ileriye göndermen lazım.
Tekrar geri. Yani kuruyor yani, yeniden kuruyor.
Evet. Çünkü bu böyle ortada veya nerede bıraktığın zaman e, söndürüp çalıştırdığın zaman ileri geri gitmiyor yani.
Evet.
Parka alacaksın, ondan sonra ilerisini gerisini yapacaksın. Bu da zaten ışık sistemimiz.
Evet.
Işıklarımızı açıyor. Motorumuzda önde olmak üzere iki, arkada iki, yanlarda da arka yanda da bir tane. Yani bu motor üç yüz altmış derece işitiyor akşamları.
Evet, her tarafa, yanlara da var, her tarafını aydınlatıyor.
Evet, ön ve arka değil yani. E, kilometresi kırka kadar e, gösteriyor. Çünkü kırka göre ayarlanmış. Fazla geçmiyor onu.
Evet.
O, bunu motordan ayarlatabiliyorsun ama garantisi bozuluyor.
Gerek yok. He, gerek yok ona da zaten.
O da devir saati.
Evet.
Zaten bunda devir saati ayarlama sistemi var. Mesela böyle gaza bastığın zaman yirmi beş otuz devri bulunmaz. Buradan ayarlarsın.
Evet.
Şöyle. Burada e, bu el gazı değil.
El gazı.
Bu vitesi. Bu, bu traktörün vitesi.
Vites.
Bu bir ve iki olmak üzere. İkinci yol. Yol vitesi zaten. Birinci e, tarla vitesi.
Tarla vitesi.
Onu kendin buradan ayarlıyorsun. Ekranı tutam dayı. Şimdi e, sağ tarafta kırmızı nokta. Bak.
Hız, hızın olduğu yeri gösteriyor.
Evet.
Maksimum.
Bu tarlada gidebileceğim şeyi buradan ayarlıyorum.
Ha, evet. Yani arkadaşlar burada yanan ışıklar gördüğünüz gibi bakın hızı ayarlıyor.
Evet.
Yani ışık açıldıkça ondan fazla gitmez diyor. Sınırı gösteriyor.
Evet. Yani sekiz, misal sekiz ayarladım bunu. İstediğin kadar gaza bas, o kırmızı noktaya o da e, hız geldiği zaman geçmez.
Geçmez. Anladım.
Ondan sonra onu da e, içeriden de motor gücü olarak e, ayarlayacağımız zaman mesela şimdi bu motor E, minimum minimum yüz on, yani bir nokta on devir saati, en fazla en son gaza bastığın zaman iki on yapar.
Evet.
Yani iki onu geçmez. Şu anda bunu öyle ay- ayarlamışız biz. Tarlada sürüm şeklimize göre. Şimdi bunun içine girdiğimiz zaman evet istersek düşürebiliriz bak.
Bunu değiştirebiliyor. Buradan değiştirebiliyor. Düşürüp arttırabiliyor.
Evet, düşürüp arttırabiliyorsun.
Evet.
on sekiz gazı geçmez mesela. Bu on sekiz, bin sekiz yüz devir yani.
Evet. bin sekiz yüz evet.
bin sekiz yüz devri geçmez.
Evet.
bin yedi yüz istediğin kadar düşürebiliyorsun bunu.
Anladım.
Yani aynen en düşük bu.
Tarladaki kullandığın şeye göre.
Evet. Yani bu ne? Mazot tasarrufuyla ilgili bir şey.
Evet.
Mesela motor ba- bazı şeylerde zorlanacağı zaman gazı açıyoruz. Ee, biraz da yok mazotu yaksın, önemli değil diyoruz.
Sürekli şeyine göre hani pulluk sürüyorsan, ne bileyim patlatma sürüyorsan, ne kullanıyorsan ona göre.
Evet, sürekli şeyine göre onu ayarlıyoruz yani. Aynen. Yani bu motorda her şey, hemen hemen her şey otomatik.
Evet.
Yani her şeyi sen karar veriyorsun. Ee, gerekirse e, gücü e, sen ayarlayabiliyorsun. Maksimum gücü zaten iki yüz elli beygir. iki yüz elli beygirden e, minimum gücü iki yüz on beygir. Şu anki ayar sistemi o. Ama sen buradan ayarlarsan istesen yüz yetmiş beygire gene düşürebiliyorsun. Ekran üzerinde. Ondan sonra işte bu buradaki şu numaralarımız iteç numarası. E, iteç numarası ne demek?
İteç.
E, bu sistem şimdi bizde katar kutar sistemi var.
Evet.
E, kuyruk miliyle çalışıyor ve e, hidroliğin enmesi lazım.
Ha, kuyruk mili.
E, şimdi onu nasıl yapacaksın?
Evet.
Kuyruk milini bu çalıştırıyor. Hidroliği bu endiriyor diye misal. Hidroliği indireceksin, kuyruk milini açacaksın. İkisini aynı anda yapamıyorsun. Bu bir zaman kaybı.
Anladım.
Bunu ekran üzerinden ayarlıyorsun. Bir, bir koda e, işliyorsun bunu. Ve e, çift çeker. Motor çift çeker e, deyken yastık başına dönerken zor döner. Yani geniş döner.
Evet.
Mesela e, on metrekarede dönüyorsa tek çekerde, çift çekerde on beş metrekarede döner.
Evet.
İteci onu da ayarlıyorsun. Şimdi iteç bire bastığım zaman hidroliği endiriyor. Kuyruk milini çalıştırıyor. Çift çeker atıyor. İteç bir.
He.
Burada ekranda onu ayar.
Kendi otomatik yapıyor.
Evet, kendi.
Sen hiç uğraşmıyorsun.
Yani sen buradan hidroliğe basıp kuyruk milini çalıştırıp şeyi yapman gerekiyor.
Tek tek yapmıyorsun onları.
Üç iş yap, üç işlem yapman gerekiyor. Ama bunu ayarlıyorsun iteç bire.
Evet.
İteç iki de e, hidrolik kuyruk milini durduruyor. Çift çekerden çıkarıyor. Hidroliği kaldırıyor.
He. Dönüşlerde iteç ikiye getiriyor.
Evet, dönüşte iteç ikiye basıyorsun. Bunu biz bu motorla iki sürüm yapıyoruz. Bir e, normal patlatma, biz patlatma diyoruz. E, bir çizel, e, bir de e, katar kutar denilen şey.
Çizer. Katar kutar.
Patlatmanınkini, <clears throat> evet, kotatiller, e, patlatmanınkinleri bir ile ikiye, e, şeyinkinleri, e, katar kutarınkinleri üç ile dörde yüklüyoruz.
Rotatiller. O da rotatiller. Evet. Ha, üç, üç, üç çalıştırıyor, dört kaldırıyor.
Ve bu bizim için evet, aynen üç çalıştırıyor, dört kaldırıyor. Aynı bu bir ile ikinin işlemini üç ile dört aynısını yapıyor.
Bir de evet, bir iki, evet, evet. Aynen.
Sistemi Sadece üç ile dörde ne yüklüyoruz? Kuyruk mili çalıştırmayı.
Kuyruk mili. Evet. E, Katar kutarda rototillerde kuyruk milinin çalışması gerekiyor.
Evet, katar kurtarı çünkü arkadaki dik.
Öbürlerinde kuyruk miline ihtiyacı olmadığı için patlatmada gerek yok ona.
Aynen. Bu da dört tekeri bağlama. Bu motorda dört tekeri bağlama.
Evet, dört teker.
Yani motorun ön tekeriyle arka tekeri çamura geldi. Bir yere battınız. Ee, öteki tekerleri kuruda. Motor otomatikman direkt çamurda olanlar çalışıyor.
Çamurdaki olan daha hızlı dönüyor.
Ötekiler çalışmaz.
Öbürler çalışmıyor.
Buna bastığın zaman dördü.
Dördü aynı anda çalışıyor.
Dördü aynı anda çalışıyor ve sizi çıkarıyor yani.
Evet.
Dışarıya çıkarıyor. Bu da e, ışık. Ondan sonra e, şey aksanları, düğmeleri var burada.
Aydınlatma.
Aydınlatma, e, müzik açıp kapatma. Şu müziğin sesini açıp kapatma. Bu depe lambası döner. Bu dörtlü. Bu da <clears throat> ışıkların e, motorun ön tarafında ufak ışıklar var. Onları yanıp söndürme.
Evet. Onları yakıyor.
Buradaki şu tuşlar da klima tuşları.
Klimayı açıyorsun, kapatıyorsun.
Klimayı soğuk, sıcak, soğuk sıcak ayarı. Ondan sonra bu da fanı yani üfüren, üfürüm devrini arttırıp yani düşürme.
De, devrini arttırıyor. Yani üfüren fanın devrini arttırıyor.
Buradaki de cama verme, işte e, ayaklara verme, yüze verme. E, bu da burayı, bu, bu tuşta sessiz tuşu müziğin. Bu da müziği ileri geriye alma.
İleri geri alma.
Evet. Şu <clears throat> set e, bu hidrolik ayarı. Yani hassasiyet ayarı.
Hassasiyet.
Hassasiyet ayarı. Şimdi buradan bu e, arkadaki aletin derinliğini ayarlıyorsun. Ayarladıktan sonra sete basıyorsun. Set tuşuna.
Set o onu kaydediyor.
Aynen bunu kaydediyor. Her hidroliği indirip kaldırmanda aynen aynı ayarda yapıyor.
Kaldırdığında aynı ayara indiriyor.
Yani dalma malma yapmıyor.
Derinlik ne? Evet.
O sen ayarlıyorsun. Burada e, kontağı ister yeniden açalım. E, mesela buradan ayarlıyorsun. Burada yazıyor on üç, on dört, on beş derinliğe göre ayarlıyorsun.
Derinliğe.
Sete basıyorsun.
Onaylıyor yani onu.
O ona göre aynen yani yüzde kaç ona göre ayarlıyorsun. Sete basıyorsun. Her hidrolik dönüp kalkmanda o kendisi zaten yerini buluyor yani. Bir şey yaratmıyor. Ama e, hidroliğin dediğim yeri de mesela burası işte. Bu maksimum işte şuradan mesela yüzde işte dedim ya yüzde on altı, yüzde on yedi falan filan dalmayı buradan şuradan şu döndürdüğüm bak yuvarlak tuşuyla ayarlıyorsun.
Evet. Ayarladıkça oynuyor.
Mesela yüzde otuz sekiz her tarlaya göre değişiyor. Çünkü kim tarla yumuşak, kim tarla e, sert. Ona göre buradan ayarlıyorsun ve sete basıyorsun.
Onu kaydediyor.
Makine otomatik bak kaça? elli ikiye kaydetti. Şimdi düşürek kaça gelsin?
Evet.
Heh. Ama otuz sekize kaydetti şimdi.
Evet.
Derinlik yüzde otuz sekizde şu anda.
Evet.
Bu, bu ise arkadaki aletin kaldırıp yukarıya kaldırıp indirmesi. Mesela beş maksimum. En yükseğe kaldırıyor beşte. İşte ona göre istersen alet mesela motorun bir yerine değecek, maksimum kalkışta bir yerine değecek olursa ona göre indiriyorsun, buradan kaldırıyorsun.
Evet, yolda gide, gideceğine ya da tarlaya göre ayarlıyorsun.
Aynen öyle. Bu da inişi. Aynısı yani. Onun kalkışıydı. Bu da inişi. Şey olarak böyle. Bunlar da bizim şu düğmelerimizi açalım. Bu düğmeler de arkadaki arkadaki jack sisteminin düğmeleri ve ekranda da var hepsi. Yeşil. Burada e, şeyleri de var. E, renkleri de var mesela. Yeşil. Burada da yeşil. İşte hepsi buna göre e, dengeli.
Ay birbirine, evet.
İster buradan da yapabiliyorsun. Mesela dokunmatik olarak çalışacağım dersen, istersen ekrana bunu açıp işi yaparken oradan da yapabilirsin ve bu liflerin hepsinin hepsinin yavaş kaldırıp indirmesi ve hassas ayarı var.
Ekrandan da yapabiliyorsun. Hassas ayarı var.
Evet. İstersen lifi aşağıya indirirsin. Basarsın basarsın. Mesela sıfır sıfır dört. O kadar yavaş e, yağ basar ki yani mesela yavaş yavaş yavaş. Bu da ne? Arkadaki aletlerin bazıları e, çok ağır oluyor. Çok ağır olduğu zaman süratli döndürme veya kaldırma işine varsa süratli olduğu zaman bu sefer aleti çok çabuk kırıyor. Çok çabuk dağıtıyor yani.
Evet.
Zararları oluyor ve buradan motorumuzun otomatik şeyini ayarlamışlar bizim için yani ve arkasındaki alet için onu kolaylaştırmışlar yani. Buradaki hiçbir şey kullanmıyoruz biz ya.
Evet, yani orada bir e, çay falan şişesini, bardağını koymak için çakmaklığımız var.
Aynen.
E, arka camımız açılıyor. E, hidrolik amortisörlü. Evet, arkayı açabiliyoruz. Böyle açılıyor gördüğünüz gibi. Burada teybimiz var.
Teyip sistemi.
E, hoparlörlerimiz var burada. Müzik dinlemek için.
Koltuğumuz çok değerli. Koltuğumuzun her tarafı ayrı ayrı oynuyor.
Evet, koltuk her yönlü ayarlanabiliyormuş arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Şurada ısıt, e, ısıtma ısıtması bile var.
Kol, koltuk ısı, koltuk ısıtması var.
Evet.
E, sileceğimiz çalıştı. Koltuk ısıtması var.
Ondan sonra koltuğu buradan yukarıya kaldırıp indirme tuşları var.
Koltuk yukarı yukarı sağa sola öne çekiliyor.
Öne çekme tuşları var. Ondan sonra dönebiliyor koltuğumuz.
Hepsi var. Dön, dönüyor evet. Yani sağa sola, hani arkaya dönüp bakacağınız zaman koltukta rahatlıkla dönebiliyor.
Sürüm için. Evet. Yani bu koltuk yirmi bin dolar falan yani.
Hostes koltuğumuz var. Evet, çok pahalıymış arkadaşlar.
Çok çok pahalı bir koltuk yani.
Gördüğünüz gibi John Deere'nin orijinal amblemi de var üzerinde.
Evet.
Burada da buzdolabımız var.
Evet.
Gördüğünüz gibi içerisine suyumuzu e, yazın koyup tarlada suyumuz ılımadan içerisinde kalıyor.
Yazın çok güzel oluyor.
Yani içi ne anlatacağımız. E, burada klima peteklerimiz var arkadaşlar. Klimanın havalandırma ayarlanabilir. E, sol tarafta debriyaj. Gerçi debriyaj ne kadar kullanılıyor bilmiyorum ama genelde otomatik.
Debriyaj bir şey alet takarken yanaşmada
Evet, evet. Burada fren sistemimiz var. Turuncu olan gaz pedalımız. Frenin mandalı var burada. Çektiğinizde tek freni kullanıyorsunuz.
tek fren.
Taktığınızda geri çift fren oluyor. Kontak anahtarımız burada.
Gördüğünüz gibi kontak anahtarımız burada. E, sileceklerimizi çalıştırıyor, cam sileceklerini. Burada e, sinyalizasyon var. E, shuttle'ımızı gösterdik. Bu da arkadaşlar direksiyonun ebatını ayarlıyor. E, direksiyonu yukarı aşağı indirmek için kolu çekiyorsunuz. Direksiyon yukarı aşağı in, iniyor. Bu kolda direksiyonu aşağı çekmek için böyle yaptığımızda direksiyonu aşağı çekebiliyoruz. Ee, içeride yine bir dikiz aynamız mevcut.
Evet arkadaşlar.
Ön hoparlörlerimiz var. Ee, gerçekten çiftçi için güzel, e, büyük işlerde kullanılmak üzere üretilmiş John Deere'nin değerli bir traktörü arkadaşlar.